Bismillahirrahmanirrahim. Beşinci risale olan beşinci mesele. Şükür Risalesi. Bismillahirrahmanirrahim. Ve in min şeyin illa yusebbihu bihamdihi. Kur'an-ı Mucizül Beyan tekrar ile Efela yeşkurun, efela yeşkurun ve seneczi'ş şakirin le in şekertum le ezidennekum belillâhe fa'bud ve kum mineşşâkirin gibi ayetlerle gösteriyor ki, Halik-i Rahman'ın ibadından istediği en mühim iş şükürdür. Furkan-ı Hakim'de gayet ehemmiyetle şükre davet eder ve şükür etmemekliği nimetleri tekzip ve inkar suretinde gösterip فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ fermanı ile Sure-i Rahman'da şiddetli ve dehşetli bir surette 31 defa şu ayetle tehdit ediyor. Şükürsüzlüğün bir tekzip ve inkar olduğunu gösteriyor. Evet, Kur'an-ı Hakim nasıl ki şükrü netice-i hılkat gösteriyor, öyle de Kur'an-ı Kebir olan şu kainat dahi gösteriyor ki, netice-i hılkat-ı alemin en mühimmi şükürdür. Çünkü kainata dikkat edilse görünüyor ki, kainatın teşkilatı şükrü intac edecek bir surette her bir şey bir derece şükre bakıyor ve ona müteveccih oluyor. Güya şu şecere-i hılkatin en mühim meyvesi şükürdür ve şu kainat fabrikasının çıkardığı mahsulatın en alası şükürdür. Çünkü hılkat-ı alemde görüyoruz ki mevcudat-ı alem bir daire tarzında teşkil edilip içinde noktayı merkeziye olarak hayat halk edilmiş. Bütün mevcudat hayata bakar, hayata hizmet eder. Hayatın levazımatını yetiştirir. Demek kainatı halk eden zat, ondan o hayatı intihab ediyor. Sonra görüyoruz ki zihayat alemlerini bir daire suretinde icat edip, insanı noktayı merkeziyede bırakıyor. Adeta zihayatlardan maksud olan gayeler onda temerküz ediyor, bütün zihayatı onun etrafına toplayıp, ona hizmetkar ve musahhar ediyor. Onu onlara hakim ediyor. Demek Halik-i Zülcelal, zihayatlar içinde insanı intihab ediyor, alemde onu irade ve ihtiyar ediyor.
Sonra görüyoruz ki alem-i insaniyet de belki hayvan alemi de bir daire hükmünde teşkil olunuyor ve noktayı merkeziyede rızık vaz edilmiş. Bütün nev-i insanı ve hatta hayvanatı rızka adeta taaşşuk ettirip, onları umumen rızka hadim ve musahhar etmiş. Onlara hükmeden rızıktır. Rızkı da o kadar geniş ve zengin bir hazine yapmış ki, hadsiz nimetleri camidir. Hatta rızkın çok envaından yalnız bir nevinin tatlarını tanımak için, lisanda kuvve-i zaika namında bir cihaz ile mat'umat adedince manevi ince ince mizancıklar konulmuştur. Demek kainat içinde en acip, en zengin, en garip, en şirin, en cami, en bedi hakikat rızıktadır. Şimdi görüyoruz ki her şey nasıl ki rızkın etrafında toplanmış, ona bakıyor, öyle de rızık dahi bütün envaıyla manen ve maddeten, halen ve kalen şükür ile kaimdir. Şükür ile oluyor, şükrü yetiştiriyor, şükrü gösteriyor. Çünkü rızka iştiha ve iştiyak bir nevi şükrü fıtridir ve telezzüz ve zevk dahi gayri şuuri bir şükürdür ki, bütün hayvanatta bu şükür vardır. Yalnız insan dalalet ve küfür ile o fıtri şükrün mahiyetini değiştiriyor, şükürden şirke gidiyor. Hem rızık olan nimetlerde gayet güzel süslü suretler, gayet güzel kokular, gayet güzel tatmaklar şükrün davetçileridir. Zihayatı şevke davet eder ve şevk ile bir nevi istihsan ve ihtirama sevk eder. Bir şükrü manevi ettirir ve zişurun nazarını dikkate celbeder, istihsana tergib eder. Nimetleri ihtirama onu teşvik eder, onun ile kalen ve fiilen şükre irşad eder ve şükür ettirir. Ve şükür içinde en âli ve tatlı lezzeti ve zevki ona tattırır. Yani gösterir ki şu lezzetli rızık ve nimet, kısa ve muvakkat bir lezzeti zahiriyesiyle beraber, daimi, hakiki, hadsiz bir lezzeti ve zevki taşıyan iltifat-ı rahmaniyi şükür ile kazandırır. Yani rahmet hazinelerinin Maliki Kerim'inin hadsiz lezzetli olan iltifatını düşündürüp, şu dünyada dahi cennetin baki bir zevkini manen tattırır. İşte rızık, şükür vasıtasıyla o kadar kıymetdar ve zengin bir hazine-i camia olduğu halde, şükürsüzlük ile nihayet derecede sukut eder.